Kanalıma abone değilseniz abone olursanız bildirim seslerini de açarsanız arkadaşlar sevinirim. Destekleriniz için teşekkür ederim. Değerli takipçilerim, Emine'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizinle beraber etli bamya yapacağım. Bamyalarımı önceden ayıklamıştım arkadaşlar. Yıkadım güzel gelen limon suyuna da yıkayabilirsiniz. Ben limon suyuna yıkadım. Süzgece aldım. İyice kuruttum arkadaşlar. Bu şekilde iyice kuruttum. Bakın. Evet, bir tane biberimi, acı biber doğruyorum içine. Biber ufak olursa iki tane de doğrayabilirsiniz. Benim biberim büyüktü. Bir tane doğradım. Çok da acı olduğu zaman yenmiyor. Evet, domatesimi de aynı şekilde ufak ufak doğruyorum. Kabuğunu soyun arkadaşlar domatesimizin. Arkadaşlar tencereme bakın. 3 kaşık kadar falan yağ koydum. Et. Önce etimizi kavuralım. Eti soteliyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde güzel gelen eti soteleyin. Ete soğuk su koymuyoruz. Ete sıcak su koyun. Evet, etimi bu şekilde soteledim. Doğradım soğanı da aldım arkadaşlar içine.
Evet, biberimi de koyuyorum. Biberlerimi, soğanlarımı, domatesimi de ekledim. Bu şekilde arkadaşlar. 10 dakika bu şekilde kapağını da kapatacağım. Salçamı ekliyorum arkadaşlar. Evet, etimizi bu şekilde soteleyelim. Tekrar kapağını kapatalım. Evet, bu şekilde arkadaşlar güzel gelen tekrar karıştırıyorum. Suyunu ayarlayın arkadaşlar. Eğer bamyanız çoksa çok koyarsınız, azsa az koyarsınız. Bir su bardağıyla 2 sıcak su koyuyorum. 3, evet, 4 bardak sıcak su çektim. Etim de benim biraz fazla. Bamyamda yarım kilo var. Evet, etimi bu şekilde kaynatacağım biraz. 20 dakika bu şekilde et kaynasın önceden. Bamyayı sonra atalım. Bu şekilde tekrar karıştırdım tenceremi. Bakın, bol malzemeli, acı biberli, etli bamya yemeği. Etim biraz pişsin. Bamyayı ondan sonra atıyorum arkadaşlar.
Bamyamı bu şekilde karıştırıyorum. Tuzunu ekliyorum arkadaşlar. Siz tuzunu damak zevkinize göre ekleyin. Herkesin damak zevkine ise tuz koymayabilirsiniz de arzuya göre. Nasıl yiyorsanız o şekilde. Evet, bu şekilde kapağını da kapatalım. Arkadaşlar, yarım limonumu içine sıkıyorum. İsteyen tabağına da koyuyor. O yüzden yarım limon yeterli arkadaşlar. Yeter. Yarım limondan fazlasını koymuyorum. Yiyen olur, yemeyen olur. Evet, limon isterse tabağını herkes alabilir. Bu şekilde etli bamyamı pişiriyorum. Altını kapatalım. Evet, bamyamdan bu şekilde 15 dakikada bu şekilde kaynattım etimle bamyamı. Fazla karıştırmayalım arkadaşlar. Hafif hafif bu şekilde altını kapatalım. Kapatıyorum altında. Bakın çok güzel oldu. Mis gibi etli bamya. Evet, altını kapatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber etli bamya yaptım. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.